Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere porsiyonluk ıspanaklı pasta tarifim var. Bunun için hemen malzeme listesini sayıyorum. Tencereye 4 su bardağı sütümü ekledim. Üzerine 1 adet yumurtamı ekliyorum. 3 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı nişastam olacak. 4 yemek kaşığı toz şekerim var. Hepsini güzelce ocağa koymadan önce mikser veya el blenderı ile çırpıyorum. Sonrasında ocakta kaynayıncaya kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ekliyorum. Soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra üzerine toz haliyle yarım paket krem şanti ekleyeceğim. Çırpacağım. Kremamız tamamdır. Burada 3-4 kök ıspanağım var. İri iri doğrayacağım. Tencereye doğradıktan sonra üzerine 1 çay bardağı su ekleyip 5 dakika kadar haşlamamız yeterli. Haşlandıktan sonra süzüp robottan pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar geçireceğim. Son olarak kekimizin yapım aşamasına geçiyoruz. Kabımıza 4 adet yumurta ve üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ekledim. Mikserle beyazlaşıncaya kadar çırpıyoruz. Sonrasında üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı ıspanak püresini ekleyeceğiz. Ispanağı püre haline getirmek için ben robotumu kullanmak istedim ama robotun büyük, ıspanak da az olunca geçirmedi. El blenderıyla yaptım ben, çorba geçirir gibi. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Kekimizi ekliyoruz. Kekimiz zaten anında rengi yeşil olmaya başlıyor, dönüyor. Ayrıyeten birer paket şekerli vanilin ve kabartma tozu var. 2 su bardağından bir parmak eksik unumuz var. Onları da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde harcımıza ekliyoruz. Bu şekilde tamamıyla kek hamuru kıvamında bir hamur elde etmiş oluyoruz zaten. Hiçbir şekilde korkunuz, şüpheniz olmasın. İçinde hiçbir şekilde ıspanak kokusu, ıspanak tadı olmuyor. Bu pasta çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz, sevdirebileceğiniz bir pasta. Şimdi yağlı kağıdı ben çeşmenin altında buruşturup yıkadım. Sonra da silkeledim fazla suyunu ki kek harcımı böyle rahatlıkla dökebileyim diye fırın tepsisine kare bir tepsi kullandım. Bu şekilde düzleştirip önceden ısıtılmış 180 derece fırında hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Bu şekilde de pembeleşmiş oldu. Artık kremamın üzerine yarım paket toz haliyle krem şantimi ekledim. Bunu da çırpıyorum. Eğer ki kıvamı koyu gelirse çok az süt ekleyip yine çırpma işlemine devam edebilirsiniz. Şimdi kremamızı ben bir sıkma torbasına aldım. Siz dilerseniz kaşık yardımıyla da sürebilirsiniz. Yoksa Buzdolabı poşetine de aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Gelelim kekimize. Ben bu şekilde bir kalıp kullanmak istedim. Siz dilerseniz su bardağı yardımıyla da aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde de çıkarıyoruz şekillerimizi. Arta kalan kekleri de robotta böyle kum gibi hani küçük parçalarda oluncaya kadar geçiriyoruz. Aynı Antep fıstığı görüntüsü oluşuyor. Bunu da çevresine kullanacağız. Yani hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Şimdi çıkan şekillerim benim 22 adet çıktı. 20 adet de çıkabilir elinizde. Yarısına kremamı sıktım. Diğer boşta kalan yarısını da kapak gibi üzerine kapatıyorum. Bu şekilde de dışlarını yine kremamdan sürüyorum. Güzelce her yerine sürmeye çalışın, değdirmeye çalışın kremasını. Hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra robottan geçirmiş olduğumuz arta kalan kek dilimlerinin üzerine bakın aynı Antep fıstığı görüntüsünde bu şekilde rahatlıkla bulayabilirsiniz. Çok güzel, çok hoş bir görüntüsü oluyor. Çocuklar da çok seviyor bu şekilde. Son olarak artık üzerine istediğiniz şekilde yine kalan kremamızı sıkabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Hepsine aynı işlemi uyguladım. Ve son olarak narlarımla süsledim. Siz istediğiniz gibi farklı meyvelerle veya hiçbir şekilde meyve kullanmayabilirsiniz. Süsleyebilirsiniz bu şekilde. Şimdiden deneyeceklerin ellerine sağlık diyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşıp izlemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.